ilgili yapılan bir toplantıda, bir Yahudi lobisinin düzenlediği bir dini e, tören, e, bir resepsiyon e, sırasında görüştü. E, diğer bir yazınızın başlığı Türkiye yönetimi ekonomik krizden çıkış yolları arıyor. Bir başka yazınızın başlığı da Türkiye ekonomisi Yahudi sermayesine mi teslim ediliyor başlıklıydı. Şimdi Yılmaz abi bizi, evet, Türk ekonomisi Yahudi lobisine emanet. Diğer yazınızın başlığı da bu. Arkadaşlar benim görüntümü alabilirsiniz. Ee, Murat Mercan, A K P'nin siyasi temsilcisi, Türkiye'nin de büyükelçisi olarak atandı. Bu törenlere katıldı, katılmaya devam ediyor. Orada Yahudi lobisinin önde gelen isimleriyle görüştü. Evet, bunu ekrana verebiliriz. Şu anda görüyorsunuz Levi Semetov, önemli bir Yahudi ki Yahudi sermayesinin, Yahudi lobilerinin, cemaatin önde gelen isimlerinden biri. Murat Mercan'la beraber. Aynı toplantıda bir başka fotoğraf daha var. Onu verelim arkadaşlar. Evet. Ee, I M F Başkanı, I M F Başkanı Kristalina Georgieva ve Murat Mercan bir e, dirsekle bir çak yapıyorlar.
I M F Başkanı.
Yani I M F'den, biz I M F programından çıktık, I M F ne karışır diyenlere bakar mısınız? Diğer fotoğrafı verelim arkadaşlar. Evet, Dünya Bankası <coughs> temsilcisi David e, Malpass ve Murat Mercan yine görüşüyorlar.
Başkanı.
Evet, Yılmaz abi, bu e, toplantı, bu etkinlik hakkında bize bilgi verir misiniz? Bu kişilerin niteliği hakkında bilgi verir misiniz? Murat Mercan ne yapıyor? A K P sizin yazınızın başlığında belirttiğiniz gibi Türk ekonomisini Yahudi lobisine nasıl teslim ediyor? Nasıl teslim etti ya da ya da iş bitti mi? Nedir süreç? Nasıl işledi?
A K P ne zaman e, siyasi olarak sıkışsa Amerika'da lobisine, kurumlarına başvuruyor. Bu bir sır değil. E, bunu zaman zaman bunun e, örneklerini de veriyoruz. E, vardır. E, dolayısıyla e, bu son toplantı, daha doğrusu geçen hafta e, için e, A K P için e, Yahudi haftası diyebiliriz. E, çok enteresan, e, gerçekten e, şaşırtıcı da bir toplantıydı bu. E, ilk fotoğraftaki e, gördüğünüz e, Levi e, Sentov.
Getirin arkadaşlar fotoğrafı.
Levi Sentov, American Friends of e, Lubavitch denilen e, çok e, enteresan bir e, kurumun başkan yardımcısı. Bu e, Habad e, tarikatı olarak da e, adlandırılıyor. E, dünyada doksan ülkede örgütlenmesi var. E, siyasi liderlerle e, çabuk temas kurabiliyor kolaylıkla, finans çevreleriyle. E, dolayısıyla e, güçlü bir e, tarikat, öyle demek lazım. E, ve burada e, da e, Amerika'da da e, çok iyi biliniyor e, ve etkinliği de e, sık sık e, başka konularda da gündeme geliyor.
Bu toplantı, bu etkinlik Washington'da mı düzenlendi Yılmaz abi, New York'ta mı?
E, E, hayır, New York'ta, Brooklyn'de e, bu Hanuka denilen e, biliyorsunuz e, Yahudilerin e, çok önemli bir e, dini e, toplantısıdır.
Brooklyn'de.
Sekiz gün e, sürüyor bu.
Bir şükran, evet.
E, ışıklar,
Bir ibadet ve şükran toplantısı değil mi?
ış,
Etkinliği.
evet, etkinliği. Bu Yahudiler için gerçekten çok önemli. Hatta bu sene, bu yıl ilk defa Beyaz Saray'da, Kongre'de ve dışarıda onların biliyorsunuz sekiz ışık ya da mum şeyini gösteren bir sembolleri vardır. sekiz gün sürüyor. Her gün bir ışık yakılıyor. Sanıyorum Mercan'ın katıldığı Hanuka gecesinde de ilk ışık yakılmış oldu. Herhalde ışığı kim yaktı bilmiyorum ya da mumu. Ama çok önemli bir toplantıydı Hanuka gecesi olarak. Bunun birinci düzenleyicisi bu dediğim kurum. Yalnız bir sponsor,
Kurumun adını tekrarlar mısınız Yılmaz abi?
İngilizcesi yani Amerika'daki adı American Friends of Lubavitch deniliyor. Ama bunu Uluslararası Kabat Hareketi olarak da de, yani Türkçe'ye böyle tercüme etmek lazım. Bu dediğim gibi çok önemli, etkili, dünyada doksan yüze yakın ülkede faaliyet gösteren bir hareket.
En büyük Yahudi hareketi, Uluslararası Yahudi Hareketi değil mi?
Bu, bu E, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle çok e, güçlü ve finansal gücünün yanı sıra tabii ki siyasi gücü de var. Yani baktığınız zaman hatta web sitesine başkanlar, Amerikan başkanları, Obama, e, Trump, e, diğerlerinin de e, davetlerde, e, bunların düzenlediği davetlerde görebilirsiniz. Dolayısıyla çok etkili bir kurum. E, bu toplantının birinci tabii düzenleyicisi bu kurum ama e, bir sponsoru daha var e, bunun. Inter-American e, Development e, Bank denilen bir banka. E, bu bankada e, Karayipler'de ve Güney Amerika'da daha çok e, faaliyet gösteren, o ülkelere kredi veren bir banka. Yani Hanuka gecesinin tabii ki en önemli konukları, bizimle ilgili tabii ki en önemli konukları, birincisi I M F Başkanı, diğeri de Dünya Bankası Başkanı'nın oluşu.
Diğer fotoğrafları getirelim arkadaşlar. Evet.
Dünya I M F e, tabii az önce e, eski e, diyelim e, Maliye Bakanı e, Lütfi Elvan'la ilgili konuşurken e, bir şey aklıma geldi. Lütfi Elvan e, çok kısa bir süre önce burada e, I M F ve Dünya Bankası'nın sonbahar toplantılarında
Evet. Bu David e, e, Malpass kimdir?
David e, bu e, Malpass e, Dünya Bankası Başkanı. E, kendisi daha önce de e, Hazine Bakanlığı'nda e, E, dış ili uluslararası ilişkilerden e, sorumlu e, eski bir müsteşardı. Şu anda da iki bin on dokuz yılında Dünya Bankası Başkanlığı'na getirildi <clears throat> ve beş yıl süreyle e, bu başkanlığı yürütecek. E, Kendisi orada da.
O da Hanuka'ya katılan isimlerden biri değil mi? Yani
Evet, yani şu fotoğrafta gördüğümüz e, Hanuka gecesinden çekilmiş. Yani bu az önce de söylediğim e, bu ışık ya da mumlar yakılmadan önce, dini törene geçilmeden önceki bir e, fotoğraf. Hemen arkasında da e, e, az önce dediğimiz e, bu sembolü, bu mumların yakıldığı, ışıkların yakıldığı sembolü e, görebilirsiniz. E, dolayısıyla o gecenin en önemli konukları. Tabii ki başka konuklar da var. E, e,
I M F Başkanı var. Onu alalım arkadaşlar fotoğrafı.
I M F Başkanı, evet, e, Kristalina e, Georgieva, e, Bulgar asıllı e, birisi, e, e, I M F Başkanı. E, dolayısıyla burada tabii bir <laughs> e, dirsek teması var I M F ile. E, öyle yorumlamakta,
Evet, tam bir dirsek teması. Evet, öyle görünüyor. <laughs> Dirseği görüyoruz.
evet, öyle <laughs> öyle yorumlamakta, evet, e, yorumlamak lazım. E, tabii ki e, Murat Mercan'ın e, böyle bir toplantıya daveti çok ilginç. Yani bunlar özel davetlerdir ve böyle herkesin girebileceği, ben de gelmek istiyorum denilen toplantılar değil. E, dolayısıyla e, bu toplantı e, çok önemli.
Hmm.
Belli ki e, daha önce programlanmış, konuşulmuş, e, başka güçler e, ortaya e, konarak e, böyle bir e, toplantıya davet gerçekleştirilmiş. Tabii burada hemen şunu hatırlatmak isterim. E, biliyorsunuz bir süredir e, Amerika e, Orta Doğu'da e, İsrail ve e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni e, bir araya getirdi. Hatta geçen yıl e, Trump'ın Beyaz Saray'da yaptığı çok önemli bir e, anlaşma e, toplantısı vardır. Bu bütün dünyaya da e, e, bildirildi, yayınlandı. E, yani Birleşik Arap Emirlikleri ile e, İsrail'i e, bir araya getirmişlerdi. E, ben bu e, tabii ki bu son e, girişimleri, A K P Erdoğan yönetiminin girişimlerini bu çerçevede de biraz değerlendirmek istiyorum. E, çünkü e, Amerika Orta Doğu'da e, artık e, işte Birleşik e, İsrail'i, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ki daha sonra anlaşmaya imza atanlardan bir tanesi de Bahreyn oldu. Hatta o dönemde o dönemde hatırlıyorum, e, Trump'ın damadı Kushner başka ülkelerin de bu ittifaka katılacağını e, söylemişti.
Sana geleceğim şimdi.
E, dolayısıyla Erdoğan yönetimi e, tabii bu Hanuka geceleri, e, Efendim e, işte e, Yahudi kurumlarla, kuruluşlarla e, bu girişimleri e, başta tabii ki Amerika olmak üzere e, İsrail ya da e, Yahudi e, kurumları üzerinden finans çevrelerine açılmak istiyor ki e, bu daha önce de e, belirttiğim gibi e, ne zaman A K P yönetimleri sıkışsa ekonomik ve siyasi olarak e, böyle girişimlerde bulunuyor. Hemen şunu da eklemek istiyorum. E, tabii ki yazının başlığı e, <laughs> A K P yönetimi e, işte ekonomiyi Yahudi lobisine emanet etti derken e, bunun çok somut örnekleri de var. E, şöyle ki e, yönetim e, bir süredir e, Arnold and Porters denilen e, bir Yahudi ağırlıklı ve dünyada çok iyi e, bilinen ve etkinliği olan e, bir e, hem lobi şirketi hem finans hem hukuk şirketiyle çalışıyor. Hatta hatırlayacaksınız bu Arnold and Porter e, kısa bir süre önce de e, F otuz beş, F otuz beş savaş uçakları için yine Erdoğan hükümeti tarafından lobi olarak e, kiralandı. E, sanıyorum bir milyon dolara yıllık e, kiralanmıştı. F otuz, F otuz beş e, uçaklarının parasıyla e, ya parayı kurtarmak ya da o paranın karşılığında e, F on altı uçakları almak için e, böyle kısa bir süre önce bu Arnold and Porter, bu, bu çok önemli, e, gerçekten bilinen bir e, Yahudi ağırlıklı e, kurumdur. E, bu kurum bir süredir e, e, şeriat yasalarına uygun Türkiye için, A K P hükümeti için Arapça e, sukuk denilen ihaleler yapıyor. Bu, bu ihaleler Londra ve New York e, piyasalarında.
Yani şeriata uygun, İslam'ın şeriatına uygun ihaleler yapıyor, öyle mi?
Evet, bu e, tabii
Ne, ne ihalesi tam olarak?
Ne ihalesi bunlar?
bu, bu bunlar e, kamu e, mallarının e, ki bu bir süre önce e, Maliye Bakanlığı tarafından e, işte hangi malların e, pazarlanacağı, yani bunlar üzerinden e, bono ve faiz, e, faizsiz, yani sukuk Arap e, ülkelerinde de, Körfez ülkelerinde de çok e, kullanılan bir e, ihale usulü. E, faizsiz e, bono ve e, e, bono ve tahvil diyelim. E, belki Gökhan Hocam bunu daha ayrıntılı e, biliyordur. E, bunun üzerinden, bu sukuk o, e, üzerinden e, dış e, evet dış e, piyasalara borçlanılıyor.
İhale yapılıyor.
E, bunu da e, bu Arnold and Porter dediğimiz Yahudi şirketinin, e, ağırlıklı şirketin önerisiyle yaptılar. E, son yapılan e, ihracatta, yani ihale ihracatında e, iki buçuk milyar dolarlık bir e, ki sanıyorum e, iki bin yirmi sekiz yılına kadar vadeli bir para e, girişi diyelim e, pazarlandı. Dolayısıyla e, yani Yahudi kurumları hem Türkiye'nin lobisi, finans kurumlarına girişi ve e, diğer siyasi pazarlanmasında bu aşamada e, çok önemli e, bir role sahip. E, Büyükelçi e, Murat Mercan'ın geçen haftaki <laughs> bir, bir, tabii ki bir etkinliğe daha katıldı. O da çok ilginç. E, Amerika'da e, biliyorsunuz Şükran Günü diye e, anılan geleneksel Thanksgiving dedikleri bir gün vardır. Hakikaten e, bugün e, çok kutlanır, çok şeydir. E, bu Şükran Günü'ne Murat Mercan,
Arkadaşlar beni alabilirsiniz, fotoğrafları koyabilirsiniz yeniden. Evet, evet Yılmaz abi, buyurun.
Murat Mercan bu Şükran Günü'ne bir e, Şükran Günü'nde burada e, çok tanınan, yine New York'ta çok iyi bilinen bir sinagogda e, katıldı. Şükran Günü'nün e, özel davetlisi olarak bir sinagogdaydı. Yani dolayısıyla baktığınız zaman e, gerçekten e, şaşırtıcı bir durum var. Hatta e, bu da New York'ta oldu. Daha sonra Washington'a geldiğinde Washington'da Büyükelçilik'te e, bir başka e, Yahudi ile e, Tel Aviv Üniversitesi Moshe Dayan Merkezi'nden Doktor Nir Bons'la e, buluştu. Bölgedeki konuları e, konuşmuşlar. E, ne oluyor, ne bitiyor şeklinde böyle de kısa bir e, açıklama var. Tabii ki e, bu benim söylediğim bu haberler sadece e, <laughs> tabii İsrail'de de duyuldu. E, hakikaten onların da e, baktığınız zaman e, e, haber sitelerine e, girmiş e, durumda. Dolayısıyla e, e, şu anda A K P yönetimi Washington'da yani finans ve e, finans durumunu, ekonomik krizi kurtarmak amacıyla e, Yahudi kurum ve kuruluşlarına, lobisine e, le iç içe diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ederim ee, Sayın Yılmaz Polat.